Geliyorlar Aleyhisselatü Vesselam'a. Tabi bunlar iman edenler. Yani şimdi Amr bin Tüfeil ve o arkadaşlarından iman edenler yok. Ee, kendisi zaten iman etmeden ölüyor ama kavminden iman edenler var. Ve Aleyhisselatü Vesselam'a geldikleri zaman övgü dolu sözler söylüyorlar. Bununla ilgili rivayet Mutarrif bin Abdullah'tan geliyor. Ee, hem Ahmed İbni Hanbel'de hem de Sünen-i Davud'da rivayet eden sahih bir hadis. Evet. Amr oğulları bir grup içerisinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a geldi diyor hadisin ravisi. Sonra kendisinden bahsederken biz geldik, selam verdik, dedik ki sen, yani ey Muhammed, sen bizim velimiz, sen bizim seyyidimizsin, efendimizsin. Sen bizim zenginlik bakımından yani ihtiyacı olan kimselere eli uzun olansın. Onların ihtiyacını görensin. Sen bizim en faziletlimizsin. Sen değerli bir insansın diyorlar. Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki kûlû kavlekum. Yani söyleyeceğinizi söyleyin, lakin şeytan sizi, sizin ayağınızı kaydırmasın diyor. Sizin ayağınızı kaydırmasın. Bir başka rivayet, Ebu Davud'un rivayetinde diyor ki sen bizim, o kavim diyor ki bu heyet, sen bizim efendimizsin. Seyyiduna ifadesi geliyor bak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki Es-seyyidu Allah. Seyyid Allah'tır diyor. Sonra diyorlar ki sen bizim en faziletlimizsin. Sen bizim insanlara faydalı olma açısından en zenginimizsin. En eni geniş olansın diyor. Aleyhisselatü Vesselam onlara söyleyeceğinizi söyleyin. Lakin şeytan sizi bir şeye böyle çekip sürüklemesin diyor. Şimdi burada, burası çok önemli bir şey. Aleyhisselatü Vesselam kendisinin aşırı şekilde övülmesini istemiyor. Es-Seyyid kelimesi Allah Azze ve Celle'nin isimlerindendir. Es-Seyyid. Yani Seyyid Esmaül Hüsna'dan bir tanesidir. Diyor ki Peygamberimiz Seyyid Allah'tır diyor. Ama diyeceğiniz şeyleri söyleyin. Lakin sizi şeytan sürükleyip götürmesin. Yani beni aşırı şekilde överek bir yerlere vardırmasın sizi diyor. Hani insanlar buna çok gerçekten takılıyorlar. Bu tuzağa çok düşüyorlar. Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yapıyorlar? Haddinden fazla övüyorlar. Onun için Buhari'de gelen bir başka hadiste وَلَا تُطْرِنِ كَمَا اَتْرِتَتِ النَّصَارَ İsa ibn Meryem. Sakın beni Meryem oğlu İsa'yı Hristiyanların övdüğü gibi övmeyin.
İnnemâ Abdullah ve kûle Abdullah ve Rasulü. Ben ancak Allah'ın kuluyum, bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin diyor. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bir kul, kulluk makamı var, ikincisi risalet, peygamberlik. Bunun dışında aşırı överek bir yere getirmek doğru değil. Seyyid kelimesine gelince, seyyid kelimesi, Peygamberimiz seyyiddir. Kendisi diyor zaten, övünmeksizin ben Ademoğlunun efendisiyim. İnsanlığın efendisiyim diyor. Ama bu hususta aşırıya giderek, yani bu kelimeleri kullanarak onu övmede mübalağa edilirse doğru olmaz. Mesela bunlardan bir tanesi şudur. Çoğu kez görüyoruz, özellikle çocuklara böyle öğretiyorlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala al Muhammed var ya, hani Allah e, salli ve barik dualarını okuyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Oraya Allahümme salli ala Muhammedin ve Seyyidina ifadesini koyuyorlar. Bu doğru değildir. Bu sünnette varid olmamıştır. Böyle bir şey yok. Sünnette gelen neyse o olacak. Seyyidina ifadesi yok. Ama bizim seyyidimiz mi? Efendimiz mi? Evet. Ara sıra kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Efendimiz diyebiliriz. Yani Türkçe karşılığı, seyyidin Türkçe karşılığı efendimiz demektir. Bu kullanılabilir ara sıra. Ama bu mübalağa yapmaya, aşırı övmeye, Aleyhisselatü Vesselam'ı kulluk makamından Allah korusun ilahlık makamına çıkartmaması gerekiyor. Burada uyarı veriyor işte Aleyhisselatü Vesselam.